Evet arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün bizimkiler saç böreği yapıyorlar. Ee, veya kıstırma derler bizim memlekette. Ee, ben de pişiriyorum. Annemle ablam açıyorlar, hamurları hazırlıyorlar, böreği hazırlıyorlar. Ben de pişiriyorum. Şimdi nasıl pişirdiğimi size de göstermek istiyorum. Şöyle. Şöyle tavaya yerleştirdik arkadaşlar. Şimdi ocağa götürüyoruz. Evet. Ocağımız şöyle göründüğü gibi bayağı harlı yanıyor. Üstüne koyuyoruz arkadaşlar. Şu da deminki koyduğum bu e, bir taraftan pişiyor. Hemen hemen bu pişmiş sayılır. Şu yüzü de biraz daha pişsin. Bunun içine arkadaşlar önce hamuru hazırlanıyor. E, suyla, işte mayayla e, efendim biraz o bir saat içinde mayası geliyor. Hamur mayalanıyor. E, daha sonra bezeleri açılıyor. Bezeleri biraz dinleniyor. E, videoda da gösteriyorum. İçi hazırlanıyor. İçine biz ıspanak koyuyoruz, pırasa koyuyoruz, e, tuz e, ve biraz işte arzunuza göre pul biber falan veya isteyen cevizdir, şudur budur koyabiliyor. E, daha sonra arkadaşlar o kadarlık bir yapımı var işte. İki ayrı şey birbirine kapatılıyor ve pişmek üzere ocağa geliyor. Pişirme işlemini ben yapıyorum bugün bizim evde. Ee, annem ve ablam hamurları hazırlıyorlar. Ben de pişiriyorum. Bu hemen hemen pişmek üzere. Birazcık daha da durabilir. Şimdi arkadaşlar bunu e, tavaya koyuyoruz. E, yaklaşık şöyle bir bir buçuk iki dakika falan bu yüzü biraz e, ateşte duruyor, tavada duruyor. E, daha sonra bunu şimdi çevireceğim bakın. E, diğer yüzünü pişireceğiz. Sonra öteki yüzünü tekrar pişireceğiz. Şimdi çeviriyorum. Hazır olun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kıstırmamız çevrildi. Şöyle şu tahtayla yanlarından da şöyle kapatayım. Bu hava alabiliyor yanlarından biraz. Yanları tabii güzel kapanmamış olabiliyor. Ee, güzelce şişiyor arkadaşlar. Şişip öyle güzelce pişiyor. Bu herhalde hemen hemen oldu artık. Bunu şey yapalım. Şu ateşini kısalım. Buraya tekrar börek koyarız. Bunun piştiğini size bir göstereyim istiyorum. Da hafifçe altını birazcık açayım. Tavaları e, arkadaşlar şefir balık tavası kullanıyorum ben. Bunlar hem ince e, hem de ölçüleri de uygun. Bu tip e, börek yapmaya, kıstırma yapmaya. Onun için bu tavaları kullanıyorum. Şimdi arada bir çeviriyorum ki e, ortasında tutma yapabiliyor. Yanlarında veya yanabiliyor. Bakın arkadaşlar. Şişmeye başladı yavaş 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 yavaş. Şuralarından hatta belki bazı açık yerler var. Ondan da kaçırıyor. Şöyle yardımcı olayım ben ona.
Evet, şurada bakın kaçıran bir yer var. Bundan dolayı güzelce dolmuyor. Şurayı şöyle tutayım. Böyle dolduğu zaman arkadaşlar içi de güzel pişiyor bunun. İçindeki harcı malzemesi güzel pişiyor ve e, altı da güzelce kızarıyor. Onun için böyle dolması önemli. Biz çocukken babaannem öyle de ambarlar doldu derdi bunlara. Böyle piştiği, dolduğu zaman hamurlar. Şimdi bakın arkadaşlar, bu böyle güzelce içi de pişti bunun. Ee, büyük ihtimalle bu yönü de hafif hafif kızarmış olması lazım. Evet, çevrilecek kıvama gelmiş. Şimdi çevirelim arkadaşlar. Bu yüzünü pişirelim. Evet, şöyle bakın. Güzelce pembeleşti, güzelce pişti. E şimdi bu yüzünü de pişiriyoruz. İşlemimiz e, tamamlanmış oluyor. Kıstırma macerası, saç böreği macerası böyle arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Sizler yaparsanız e, size de afiyet olsun efendim.